Evet, odamızdan çıkıyoruz şu an. Böyle aşağı ineceğiz. Evet, çarşıya doğru ineceğiz. Şimdi bakalım çarşıda ne var. 104. Abi kolay gelsin. Şey diyecektim, buradan plaja gitmek için araç vasıta var mı yoksa nasıl oluyor?
Şeye, denize mi?
Hı hı.
Var abi işte Lapta dolmuşları var. Şeye gideceğim ama. Lapta tarafına gideceğim. Ya Deniz Kızı ya da Kervansaray.
Hmm.
Yani o taraflarda var yani. Çıkar.
Bu yönde mi yani?
Evet.
Hmm.
Şeyin oraya çık, denizin oraya çıktım mı?
Hı hı.
10 dakika.
Minibüsler kaça kadar çalışıyor, bilgin var mı?
Akşam 12.
12. Ha, tamam. Eyvallah. Evet, minibüsler de varmış. Böyle. Böyle geziyoruz çarşı. Böyle bu şekilde. Evet. Elemanlar ne içiyor? Yani araç kiraladık ama 5-6 gibi alacağım aracı. Sözde günlüğü 80 lira 100 lira falan filan diyorlar ama yalan yani. Çünkü bir günlük vermiyorlar. Sizden bir günde kullansan, 3 günde kullansan 2-3 günlük parası alıyorlar zaten.
Evet, çarşının içindeyiz şu an. Otelin olduğu sokak neymiş? Siyah Rızkı. Bu şekilde. Aşağı sahile doğru iniyoruz şimdi. Yani Kıbrıs'ı gezmek için bir vasıta şart. Minibüslerle falan bayağı bir uğraşırız diye düşünüyorum. Oo, ablama bak ne kullanıyor. Maşallah. Aslında motorla gelseydim diyorum keşke de. Hiç araba vasıta problemim olmayacaktı. Ama çekindim biraz yani motorla gelmek için. Ama aynı hesaba geldim. Motorla da gelseydik. Böyle sahile doğru iniyoruz. Girne'de. Burada da diğer. Evet, sahile doğru indik şu an. Burada dükkanlar var. Çarşıdan doğru yürüyoruz. Evet. Ne tarafa gidelim? Böyle karşıya geçelim. Yani çok şey esiyor, bayağı esiyor denizi. Daha doğrusu rüzgar bayağı esiyor.
Evet. Sahilden doğru geziyoruz. Aşırı rüzgar var ya. Hava kötüleşti herhalde. Evet, şöyle mikrofonu kapatalım. Aşırı rüzgar var şu an. Evet, gördüğünüz gibi. Girne sahili. Sahile doğru ilerliyoruz. Burada rüzgar sörfü yapıyorlar. Evet, hakikaten rüzgar sörfü için mükemmel bir yer. Çünkü iyi rüzgar esiyor. Evet, limanda bir yer var. Bir oraya oturup bir şeyler içelim. Şimdi diyorum ki arabayı kiralamasam mı acaba diyorum ama bu sefer hani yarın Kıbrıs'ın her yerine gideceğim. Kiralamam gerekiyor. Mutlaka kiralamam gerekiyor yani. <coughs> Evet, burada büfeler var. Bira fiyatları ne kadar acaba? Mekan da var burada bir tane.
Evet. Bakalım. Yemekler bayağı şey. O şeftali kebabı. 65 lira diyor. Niye böyle pahalı ya? Allah Allah. Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi, nasıl?
Sağ olsun. Bira fiyatları ne kadar?
Bira 14 lira. 15 lira dedik bira.
İstanbul'da da 14-15 lira. Nasıl olacak? <laughs>
Aynı burası İstanbul gibi. Burası İstanbul'dan daha pahalı.
Abi içki falan ucuz dediler.
Marketlerde ucuz.
Markette ne kadar?
5 lira 6 lira.
5 lira 6 lira mı? He. Dedim buranın ünlü şeyi varmış. Şeftali kebabı varmış da.
Var. Şeftali kebabı.
Ama evet, onun da rakamı yüksek biraz.
Hani?
Onun da rakamı yüksek diyorum. 65 lira.
Hayır 50. Türk müşterilerimize 50 TL.
Öyle mi? He, ama şey işte.
Sana 55 yapar bir de bira veririm içerisi.
Yok zaten şu an şey yapmıyor. Şu an zaten sadece bira içeceğim de. O şeftali kebabını akşam şey yapacağım.
Akşam tam ayarlarız ya sorun yok.
Hmm.
65 lira normalde ama 55 lira. Sana bir de içecek veririz içerisinde sorun değil. Şeftali kebabı nasıl? Şef Ali kebabı. Koyunun
Şef Ali mi? Ha, şeftali değil yani.
ya. Koyunun o beyaz yağ, sarı yağı var ya.
Aha.
Onu sebzeli kıymaya sarıyorlar.
Ha.
Pişiriyorlar. Yağ gidiyor sonra tekrar pişirip servis yapıyor.
Tamam abi, akşamına şey yaparız o. Eyvallah.
Yoksa içecek alabilirsin.
Tamam. Evet. Rakam olarak biraz pahalı. Akşam bakacağız buradan. Olmazsa buradan bir tane bira falan alalım diyorum. Cipsler pahalı ya. 5 lira falan. Şuyu da yok hiç ya.
Hamburger alalım. Ben hamburgerleri severim.
Kolay gelsin. Şunların ikisi vardı da.
Ah, 12.
Fire ne kadardı? 7 mi? Tamam. Burada mekanlarda pahalı herhalde biraz değil mi?
Evet, liman olduğu için.
Bir saniye ben şey vereceğim. 2'yi vereceğim ben size. İçerilerde daha mı uygundur? Mekanlarda bilginiz var mı?
Büfeden daha uygun olamaz.
Ha, anladım. Yok burada da çok şey yani İstanbul gibi. Ben İstanbul'dan geliyorum. İstanbul'da da aynı rakam.
Oturma yerlerinde bahsedersiniz.
Hı hı.
Orada daha pahalı. Tabii markette daha ucuz.
Hmm,
Mesela bunu 6'ya ya da 6,5'a bulabilirsiniz marketlerde.
anladım. Teşekkür ederim sağ olun.
Teşekkürler.
Alkolle
He?
Ama iki katı orada 15 TL falan.
Türkiye'de alkol fiyatları iki katı.
Bu mu?
Korona mesela 15 TL, 16 TL.
Burada markette bu 15 lira.
Hayır, İstanbul'da, Türkiye'de.
Türkiye'de.
İstanbul'da evet 15 lira. Ama burada hani sonuçta burası alkol olarak ucuz. Mekanda da ucuz olması lazım normalde.
Nerede normalde ne kadar bu sende?
7.
7 lira.
Evet.
Hoş geldin.
Çünkü şeydi bu gelişi de daha bağlı ekstra.
Ben
Hmm.
Normalde ekstra satışlar yoktu barlarda.
ya. Bir haftaya geçti.
Çünkü bu ekstra daha bağlı geliyordu.
Vay.
Aynen.
Harikasın.
%20'ye falan çalışırlar normalde ya.
Yani şimdi hani mekan olarak şeyden farkı yok. Hatta daha da pahalı.
Nerede?
İstanbul'da da aynı fiyat. Bu herhalde bu özel biraz pahalı bir yer burası.
Buralar pahalı. Bak özellikle burası liman bölgesi.
He.
Normalin üzeri.
Normalin üzeri değil mi? İç kısımlara girmek lazım.
Bir tık üzeri. Yok şey yani sadece buraya özgü. Normalde piyasada 12 lira 13 liraya bulabilin.
Hmm.
Mekana oturup hani bar tarzı, kafe bar tarzı ama burası biraz fazla.
Anladım.
Yarın gelebilir misiniz? Size çek versin.
Yarın şey gelebilirsem beklerim ben. Telefondaysa.
Evet. Sahil kısmı var burada. Burada mekan var. Ne var burada? Burada bir yere oturacağız artık. Şöyle geçelim bakalım. Evet. Şöyle sahil kısmına doğru geçip oturacağız. Bayağı da esiyor rüzgar.
Hem de sağlam esiyor. Telefonum. Evet, burada hem otel hem kasino olan bir yer var, liman diye. Bilgi amaçlı girdik. Ayağımda terlikler var böyle. Diyor ki terlikler olmaz diyor. Şortta sıkıntı yok diyor. Minimum 20 TL kart veriyorlarmış. Minimum 20 TL yüklüyor musun? Sonra makinesine göre 1 lira, 2 lira oyun oynayabiliyor musun? Öyle ya, merak ettim. Öyle merak ettim. Yani merakımı gidermek için böyle. Evet. Atatürk heykeli var burada. 20 Temmuz Kordon boyu diyor. Tam sahilin kıyısında bir tane otel var. Dom Otel. Daha önceki videoda da söylemiştim. Sahile yakın birkaç tane otel var. Fiyatları 150 ile 250 arasında değişiyor. Ben de ortalamasını aldım. Onun 170 liraya ortalama bir otel buldum. Şurada Ziraat Bankası var bir para çeksem fena olmaz. Cebimizde para bulunsa fazla para iyi olur yani. Ne olur ne olmaz, değil mi?